Yanlış yapıyorsun arkadaş. Yapma arkadaş ya. Yanlış yapıyorsun arkadaş. Yapma arkadaş ya.
Evet, Bartın'ımız il merkezi olarak nüfusu giderek artıyor. 36 binden şu anda tabelaya bakıyoruz 56 bin. Son 10 yılda Bartın il merkezinde 20 binlik bir nüfus artışı var. Şimdi 20 bin öğrenci geliyor. Üniversite kampüs alanımız inşaatlar başladı. 20 bin öğrenciyle beraber hizmet sektörü, bunların belki velileri de Bartın'a taşınacak eğitim gördükleri süre içerisinde. Dolayısıyla Bartın'ın önümüzdeki bir 10 yıllık süre içerisinde merkez nüfusu 100 bini aşacak. Bu kesin. Bunda hiçbir tereddüdümüz yok. O nedenle Bartın'ın ibadet yerine acilen ihtiyaç var. Konutlara nasıl ihtiyacımız olduğu gibi camilere de ihtiyacımız var. Şu anda üniversite kampüs alanının hemen yanı başında 5000 kişilik bir cami inşaatı başlamış durumda. Ve cami inşaatı Selçuklu mimarisinde yapılacak ve o da Bartın'a ayrı bir ruh kazandıracak, bir kimlik kazandıracak. Tabii il merkezinde ibadet yeri sıkıntımız çok. Cuma namazlarında o sıkıntı had safhada. Sokaklarda, kaldırım kenarlarında, araçların geçtiği yerlerde Bartınlı hemşehrilerimiz namaz kılmaya çalışıyorlar. Ecdadımızın bize bıraktığı işte yukarı çarşıda Halil Bey, Orta Mahallede İbrahim Paşa Camii, Şadırvan Camimiz, şimdi onarımını da yapıyoruz. Diğer camilerimiz, bunlar büyüklük itibariyle evet tarihi camilerimiz ama kapsam itibariyle çok cemaat almıyor. O nedenle Bartın il merkezinde büyük bir camiye de ihtiyaç var. Bunun için de tabii yerel yönetimlere büyük iş düşüyor. Cami yerlerinin planlanması noktasında belediye başkanımız da buradayken buradan söyleyelim. Hazır AVM'lere de tepki varken AVM'ler böyle yol kenarlarına gelsin. Camilerde vatandaşımızın ulaşabileceği yerlere kurulsun. İnşallah o noktada da gerekli, biz buradan sadece düşüncemizi söylüyoruz. Bu güzelliklerin ilanihaye yaşatılması dileğiyle, milletimizin huzur ve beraberliği için, birlik ve beraberliği için hepimiz duacıyız. Emeği geçen herkese huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Sayın Valimize, değerli müftümüze, burada yardım yapan herkese huzurlarınızda çok teşekkür ediyor. Hepinizi bu güzel günde en derin sevgilerimle, saygılarımla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Sen ne yapıyorsun?
Efendim teşekkür ederiz.
Yanlış yapıyorsun arkadaş. Yapma arkadaş ya.
Değerli misafirlerimiz,
Küfürün yeri mi burası mübarek günde ya? Ya bırakın böyle şeyleri ya. Bırakın böyle şeyleri ya.
duygu ve düşüncelerini
Geç gün oraya.
anlatmak üzere Sayın Valim,
Olmaz. Sen geç.
duamızı, Sayın Valim siz duygu ve düşüncelerini anlatır mısınız?
Valimiz var burada.
Peki efendim.
Valimiz var.
Camimizin açılış dua yapacağız inşallah. Uzun zaman Bartın'a hizmet vermiş ve şu an aramızda misafir İl Müftümüz Sayın İsmail Bayrak Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın İsmail Bayrak Hocam. Buyurun efendim.
Fatih. Peki. Valimiz var burada, tamam. Valimiz var.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil.